Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlere hazırlama ve pişirme süresi dahil yarım saatte yapabileceğiniz harika bir pizza tarifi vereceğim. Hamurumuz mayasız olduğu için hiç bekleme süremiz yok. Aslında kanalımda 2,5 milyon izlenmeye yaklaşmış harika ve çok sevilen bir pizza tarifim var. Benim de en çok yaptığım tariflerden birisidir. Eğer vaktiniz varsa onu da yapabilirsiniz. Çünkü o biraz mayalı hamur olduğu için bekleme süresi var. Onun linkine de şuradan ulaşabilirsiniz. Şimdi malzemelerimize bir göz atalım. Hamurum için 3 su bardağı un, 1 su bardağı su, 1 çay kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu kullanacağım. Pizzamın üzeri için bir miktar sucuk, bir miktar kaşar kullanacağım. Kaşar yerine mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. O da çok lezzetli olacaktır. Ben hızlı bir pizza yapmak istediğim için üzerinin malzemesini çok az tuttum. Siz dilerseniz mısır, biber, domates, mantar gibi çeşitler kullanabilirsiniz. Sosu için bir miktar salçayı sulandırdım. Üzerine de biraz zeytinyağı kattım. Eğer güzel bir zeytinyağı kullanırsanız pizzalarınıza çok güzel lezzet katacaktır. Burada çiğ domates sosu da kullanabilirsiniz. En son üzerine dökmek için 2-3 kaşık bir zeytinyağım var. Onu da kullanacağım. Bir miktar da hamura atacağım. Son olarak da üzeri için 1 çay kaşığı kuru kekik, 1 çay kaşığı kuru fesleğen kullanacağım. Yine burada siz istediğiniz gibi baharatları çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi hazırlamaya başlayalım. 3 su bardağı unumun üzerine 1 çay kaşığı tuzumu ve kabartma tozumu ekliyorum. Karıştırıyorum. Şimdi de suyumu azar azar ekliyorum. Hepsini atmıyorum ilk aşamada. Biraz karıştırıyorum. Ve geri kalan suyumu da ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumun üzerine 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Ve güzelce yoğuruyorum. Ben hamurumda tam istediğim kıvamı elde ettim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Gördüğünüz gibi kasede de hiçbir şekilde un ve hamur kalıntısı kalmadı. Benim ölçülerim tam geldi ama bu bazen unun markasına göre de değişiklik gösterebiliyor. Bu durumda suyunuzu daha ölçülü atarsanız biraz az ya da fazla atmanız gerekebilir. Bu aşamada hamurum mayalı olmadığı için hiç beklemeden tezgahımı unluyorum ve hamurumu tezgaha alıyorum. Hamurumun üzerine de bir miktar un serpip merdane ile açmaya başlıyorum. Bu aşamada hamurunuzu çok ince açmanıza gerek yok. Mayasız bir hamur olduğu için çok fazla kabarmayacaktır zaten. Şu kalınlıkta açmanız yeterli olacaktır. Hazırladığım pizza hamurunu yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum.
Şimdi de hazırladığım salça sosunu pizza hamurumun üzerine sürüyorum. Sosu hamurun tüm yüzeyine sürdükten sonra kaşar peynirimi güzelce dağıtıyorum. Sadece iki malzemeyle yaptığım için ben peyniri biraz bol attım. Şimdi de her dilime denk gelecek şekilde sucuklarımı yerleştiriyorum. Baharatlarımı da atıyorum. Son olarak da kalan zeytinyağımı pizzamın üzerinde gezdiriyorum. Pizzamı önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında alt üst açık ama fan kapalı bir şekilde 15-16 dakika kadar pişiriyorum. Benim pizzam 13-14 dakikada pişti. Dilimleyip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Denediğiniz tarifleri Instagram'da Lezzet Sepeti hashtag ile paylaşırsanız çok seviniriz. Görüşürüz.